ihtilaf Şerbe istila Bence bir liman Allah Allah Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an Dur bak burada mus'ab Mus'af hak kitap Yalan ve hakikat Cebası tarikat Allah Allah Sana derler Böyle olmaz derler Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır. Bak istediğin güçle saldır. Biz Rabb'e müptelayız. Şimdi Allah, ın... ederse ikamet hem de tek çare Bu hayat imtihan, şeytandan intikam, sayısız iltifat Allah, Allah. Güvendiğin dağlara kar yağar ancak Allah asla seni satmaz Düşünce kalkmalısın, şükürle kalmalısın, desin hep kalp atışın Allah, Allah. Günahla esti yeller, daha gençsin derler Bu hayat basamakları, çürük merdivenler, senden bir istirham devam